Amerika'da sandıklar açılmaya devam ederken Joe Biden seçimi önde götürüyor. Haritada Trump'ın aldığı eyaletler daha fazla görünse de demokratlar nüfusu fazla olan yerleri aldığı için daha fazla oya sahip. İkisinden birinin seçimi kazanması için 270 delegeyi geçmesi gerekiyor ve şu anda Biden 12 delege önde. İlerleyen saatlerde kimin kazanacağı belli olacak, salıncak eyaletlerde ise durum şu şekilde. Görüldüğü üzere Trump bu eyaletlerde önde götürüyor, bu da seçimin kızışmasına neden olacak.